Değerli dostlar, hepinize selamlar. Ben İhsan Yaman. 12 Aralık Cumartesi günü haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Öncelikle Twitter hesabım Yaman_İhsan hesabından takip ederek borsa, ekonomi, dolarla ilgili paylaşımlarımı bu sayfada Twitter sayfasından takip edebilirsiniz. Aynı şekilde paylaşımların bildirimlerini de Twitter hesabından takip edebilirsiniz. YouTube kanalım görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Yukarıdaki bildirimleri açarak paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. Bu hafta haftalık tarama listesiyle beraber endeksin kapanışının bir yorumunu yapacağım. Endeks kapanışında 1370 kapattık. Bundan sonra bizi neler bekleyebilir? Dikkat etmemiz gereken destek rakamları nereleri, onları paylaşacağım ve arkasında da haftalık tarama listesinde çıkan eğitim amaçlı hisseleri, trend oluşumları olgunlaşmış, yükselme trendine girmiş olan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Paylaşacağım hisselerin hepsi tamamen eğitim amaçlı olup yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Yatırımlarınızı kendi özgür hür iradenize karar almanız sizler adına iyi olacaktır sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoya belli bir zaman harcıyoruz. Beğenirseniz izlenmeler gayet iyi. Video izlenmeleriyle beraber beğenme sayıları da artarsa daha özenli bir şekilde videoların üzerine düşülerek farklı konseptlerde videolarda çekmeye çalışacağız değerli dostlar. O yüzden kanala abone olmayı ve videoyu özellikle beğenmeyi unutmayınız. Sizden ricamdır. Şimdi gelelim öncelikle endeks için bir analiz yapmak gerekirse endekste şöyle bir durum söz konusu. Kapanışta Cuma günü hatta Perşembe günü Twitter'da bir yazı yazmıştım. Bu yazmış olduğum yazıyla beraber hani bir silkeleme satışı mı yoksa hani panik oluşturmak için yapılan bir satış mı diye yazmıştım. Bazı kesimler tarafından yanlış anlaşıldı ama Cuma günü gördük ki tamamen silkelemek için yapılan bir satış olduğunu endeks bize göstermiş oldu. 1370,70 kapattık. Kapanış gayet iyi. Hatta şu an detaylı olarak yorumlamak gerekirse işte görmüş olduğunuz gibi Fibo %127'lik direncini kırmış ve Fibo Impulse çizgilerine baktığımızda artık Fibo Impulse'un 100 bandına gelmiş olan bir endeks görüyoruz. Burada daha önce de söylemiştim. Evet, tepe oluşumları bizleri dikkatli olmamıza sürükleyen bir oluşumdur. Fakat artık endeksin dip ve tepe oluşumlarındaki rakamlar değişti. Daha önceden biz 124.000 yani 1245 bandına bakarak diyorduk ki endeksin tepe noktası burası, dip noktası 82.000. Şu an artık farklı bir nokta aldı. Bundan sonra endeks 1400'ü rakamları çok rahat görebilir. Bu nokta özellikle 1000 Fibo Impulse Line'daki şu 100 Fibo Impulse Line'ın %100'lük direnci olan özellikle şu kısımda 1371'in üzerinde önümüzdeki hafta itibariyle yapılacak olan hareketlerde zaten 1400 ve 1445 üzerindeki hareketler beklenebilir. Burada görmüş olduğunuz gibi artık 1371 seviyesinin üzerinde Fibo %127'lik direnç olan 1476 direnci mevcut. Oranın da üzerinde %161.8'lik direnç olan 1508 yani 150 bin bantları mevcut. Burada şunu söylemek istiyorum. Son haftalarda endekse çok takılan kişiler görüyorum. Yani endeks rakamı şu bandın altına gelirse pozisyonu kapatırım şeklinde yorumlar var. Evet, endeks bizler için bir gösterge, fakat elimizdeki hissenin stop seviyesi endeksteki rakamdan çok çok daha önemlidir. Bence analiz ederken elinizdeki hissenin rakamına göre analiz etmeniz, yani elinizde tutmuş olduğunuz hissenin stop seviyesine göre analiz etmeniz daha mantıklı olacaktır. Endeks belki destek altına gelecek ama hisseniz destek altına gelip stop olmadığı sürece çok da panik yapmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Bu tamamen benim düşüncemdir. Benim uyguladığım bir sistemdir. Endeksin destek rakamları altında hisse, elinizdeki hisseye de baktığınızda herhangi bir bozulma yoksa çok da panik yapmanıza gerek yok. Endeks rakamları tamamen psikolojiktir. Aşağı yön ve yukarı yön hareketlerde tamamen psikolojimizi olgunlaştırır. Endeksin yukarı yönlü hareketleri pozisyon açmamızda psikolojik olarak birazcık daha katkısı olur. Aşağı yönlü hareketlerde ise pozisyon kapatmamızda çok fazla desteği olur endeksin. Ama biz endekse takılmaktan ziyade elimizdeki hisselerin stop seviyeleri nereleri, stop seviyesi gelmiş mi gelmemiş mi, endeksten ziyade ona bakmak lazım değerli dostlar. Şimdi gelelim haftalık tarama listesine. Haftalık tarama listesinin ilk hissesi Akçansa. Geçen hafta itibariyle gerek otomotiv sektörüne yakın işte Isuzu, Tümosan, gerek GEO'lar olsun, onlarda hareket olmuştu ve çimento firmalarında da bir hareket söz konusu idi. Ben şunu söylüyorum, hani tekrar söyleyeyim. Günün en yükseğinden kapatması benim için çok da sorun değil. Hisselerde trend arıyorum. Yani trend oluşumları benim için gerçekten olgunlaşmış bir duruma geldiyse ben trend seviyesine bakarak pozisyonumu değerlendiriyorum. Şimdi Akçansa'ya bakacak olursak burada dikkat edin, düşen trendi yukarı yönlü kırması gayet güzel. Dük yaptığı nokta burası. Dük yaptığı nokta ile beraber 8 günlük ortalamasının üzerine 60 ve oranın üzerine kapatmış. Yani 15.01'in üzerine kapatması gayet güzel olmuş. Hissenin kapattığı nokta 15.77. Şimdi destek olarak bakacak olursak 15.01 yakın desteği, yakın desteğin altında kırmızı ortalama 21 günlük ortalamasına denk gelmekte. Yani 14.35. Biz genelde yakın stopla hareket etmekte fayda olacaktır. Yakın stop, yani %2 ve %3 bantlarında stop aralığında takip etmekte fayda var. 15.01'de kesin destek olarak alabilirsiniz. Şimdi hisseye hem aşağı yönlü hem de yukarı yönlü bir trend temelli Fibonacci ile bakalım. Trend temelli Fibonacci'de dip, tepe ve dip alacaksınız ya da tepe dip, tepe, tepe dip dip almanız gerekiyor. Dip, tepe dip yaptığımızda yukarı yönlü hareketlerde bize dirençleri, aşağı yönlü hareketlerde bize otomatik destekleri veriyor. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi şu kısım trend temelli Fibonacci'de oluşan kısım, yani böyle bir kısım lazım bize. Dip tepe dip yaptığımızda yukarı yönlü hareketlerde Fibo %78.6'lık kısmı direnç olarak göstermiş. 16.30 bandı bizim için yukarı yönlü hareketlerde en yakın direnç noktası. %61.8'lik 15.39 noktası da Fibo Impulse Line destek noktası olarak takip edilebilir. İndikatörler ve hacimlere baktığımızda hacimin dükü desteklemesi, direnci kırması, indikatörlerin yukarı yönlü gitmesi gayet olumlu. Destek ve direnç noktalarımız önemli. Bu seviyeleri takip ederek pozisyonu değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Asuzu. Şimdi Asuzu'yu geçen hafta paylaşmıştım. Bu hafta da tarama listemde çıktı. Asuzu'da şöyle bir durum var. Hacim girişi dikkat çekici. Hacimle beraber hissedeki grafik bazı hareketler dikkat çekici. Şu an destek noktası olarak bakmak gerekirse öncelikle destek noktaları çok önemli bizler için. Hissenin kapattığı nokta 17.15. Yakın destek noktası 16.47 21 günlük ortalaması ve buranın altında en önemli ortalamalarından bir tanesi 50 günlük ortalama var. 16.25'e denk gelmekte. Şimdi Asus da aynı şekilde bir trend temelli Fibonacci, yani Fibo Impulse'dan çekmek gerekirse dip noktamızı belirledik. Dip noktamız tepe noktası ve yakın dip noktasını aldığımızda yukarı yönlü hareketlere baktığımızda şu an kapanış noktası gayet iyi. Yukarı yönlü hareketlerde %50'lik direnci hedef yapmış. %50'lik direnci 17.78. Yukarı yönlü hareketlerde bizim direnç noktası, %38.2'lik destek noktası ise 16.98'de yakın destek noktası olarak Asus'da takip edilebilir. Hacim ve indikatörlerin durumu gayet iyi. Hacimin pozisyonu desteklemesi gayet iyi. Pozisyonlarınızı anlatmış olduğum teknik analiz yöntemine göre değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Peker Gayrimenkul. Şimdi hisseye baktığımda gayet olumlu bir ve hatta trendi de oturan bir grafik söz konusu.
Buraya baktığımızda aslında büyük resimde şunu da diyebilirsiniz. Ben de dikkat ettim aslında grafiği açtığımda omuz baş omuz oluşumu var mı diye düşündüm ama hisse şu an en büyük direnci olan 21 günlük direncini kırmış ama en büyük direnci olan 50 günlük ortalama direnci 2.55. Hissenin 2.55 üzerindeki hareketleri gayet olumlu olacaktır. 50 günlük ortalamanın üzerindeki hareketlerde hisseye olumlu bakıyorum. Hacimdeki artış, trend yönü, indikatörler gayet bunu destekliyor. Burada takip etmemiz gereken en önemli destek noktası 2.42 yakın desteğiyle beraber 2.36 desteğini takip etmek gerekiyor. Direnç olarak da tekrar söylüyorum 2.55 direnci Peker Gayrimenkul'de önemli direnç noktası olarak takip edilebilir sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Tüpraş. Şimdi Tüpraş'a baktığımızda şöyle bir durum söz konusu, açıkça söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz çizgi 500 günlük ortalamadır. 500 günlük ortalama önemini şöyle anlatmak istiyorum size. Yani daha önceki Tüpraş'ın 500 günlük hareketli ortalamanın üzerindeki, yani geçmişe baktığımızda 500 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmasıyla beraber oluşan noktayı görüyorsunuz. Yani 500 günlük ortalama şu kısımda hisse 46-45 bantlarındayken hadi 47-48 diyelim. Geldiği nokta 500 günlük ortalamada 113. Şu anda öyle bir noktada ki ortalamalar çok önemlidir. 50 ve 200 günlük ortalamanın şu an kesişimiyle beraber 500 günlük ortalamayı hisse direnç yapmış. Yani hissenin çok önemli bir direnci var. 108,37 hissenin 500 günlük direnci. Bu direnci kırmasıyla beraber 500 günlük ortalamanın üzerinde hissede rally takip edilebilir sevgili dostlar. 108.37'yi direnç olarak, önemli direnç olarak takip etmemizde fayda var. Yakın destek olarak takip etmemiz gereken ilk nokta 98,97 desteği ve altında 8 günlük ortalaması olan 95,63 destekleri Tüpraş'ta önemli seviyeler olarak takip edebilirsiniz. Bu anlatmış olduğum pozisyon, bu anlatmış olduğum rakamlara göre pozisyonlarınızı kendiniz değerlendirmenizde fayda görüyorum sevgili dostlar. Anlatmış olduğum teknik analiz yöntemiyle kendiniz de pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Korsa. <clears throat> Şimdi Korsa'ya baktığımızda aslında mevcutta devam eden bir trend yönü var. Bu trend yönü hani yükselişi yaptıktan sonra öncelikle bir düzeltmesini yapmış. Tekrar şu an yukarı yönlü bir harekete geçmiş. Hacme baktığımızda uzun süre artık düşüş hacminden sonra bir yükseliş hacmi başlamış. Yükseliş hacminden sonra da burada yatay banttaki trendi yukarı yönlü kırmış olması hisse adına gayet olumlu. Şimdi hissede önemli destek noktası 14.51, 8 günlük ortalamasını önemli destek olarak takip etmekte fayda görüyorum. Buraya da aynı şekilde yakın barlardan bir trend temelli Fibonacci atalım. Yani Fibo Impulse Sign atalım. Dip, Tepe ve dip noktasını belirledikten sonra gördüğünüz aslında kapattığı nokta çok iyi. Bunu biraz daha yakın alabiliriz. Aslında yakın almakta daha fayda olacaktır diye düşünüyorum. Yani dip, tepe, dip şu noktadan yapmak daha mantıklı olacaktır. Yakın dip noktasını aldığımızda birazcık daha yakın mesafeleri ölçmekte fayda var. Çünkü bu kısımdan aldığımızda Fibo %127'lik de direncini kırmış olarak gözüküyor. Bize bir direnç lazım şu an. Bize lazım olan direnç Fibo Impulse Line'ın bir üstteki direnci olacak. Yakın direnç olarak Fibo %127'lik yani 14.80'i yakın destek olarak takip edebiliriz. Buranın altında 8 günlük ortalaması en yakın ikinci destek. Yukarı yönlü hareketlerde ise %161.8 yani 15.49 önemli bir direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Hacimde belli bir süreden sonra bir artış söz konusu. Trend yönü yukarı yönlü. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. MACD ve MACD indikatöründe şu an için yukarı yönlü bir hareket yok ama açıyı yukarı yönlü kırmışlar. Direnç noktalarını çok iyi takip etmek gerekiyor. Aslında yakın direnç olarak şunu söylemek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz 15.09'luk bar direnci en önemli dirençtir. Çünkü bir önceki direnci kırması lazım ki yukarı yönlü hareketlerde ikinci direnci test edebilsin. Destek ve direnç seviyelerini anlattığım gibi takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Çimsa. Şimdi Çimsa'ya baktığımızda aslında hacimdeki giriş çok dikkat çekici. Hacmin girmesiyle beraber burada trend yönleri artık indikatörlerin yukarı yönlü dönmüş. Bunlar gayet olumlu. Çimsa'ya baktığımızda yakın destek olarak takip etmemiz gereken önemli rakam 16.18 ve 15.88'lik iki tane yakın desteği var. Buranın altında 21 günlük desteği 15.52 olarak takip edilebilir. Burada aynı şekilde bir Fibonacci çizmek gerekirse, Fibonacci rakamlarıyla takip etmek gerekirse hissede daha çok şöyle yapalım. Yakın barları aldığımızda yukarı yönlü hareketlerde %50'lik direnç olan 17.10 seviyesi yakın direnç noktası, Fibo destek seviyesi olarak da 15.94 destek bandı takip edilebilir sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Hektaş. Şimdi Hektaş'a baktığımızda Hektaş'ta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Aslında her zaman söylüyorum. Özellikle eğitime gelen kişilere borsanın ana konusu trendtir. Trend konusuna çok hakimseniz hisselerde trend çizgileriyle beraber çok ciddi yol kat edebilirsiniz. Burada baktığımızda uzun süre belli bir bantta, yani yatay bir trend söz konusu.
Bu yatay trendin artık yavaş yavaş kırıldığını görmekteyiz. Yatay trendde dipleri birleştirdiğimizde görüyorsunuz destek noktası 12.62 olarak bize veriyor. 12.62'de tam 200 günlük ortalamasına denk geliyor. Dikkat edin. 200 günlük ortalaması da 12.57'ye denk geliyor. 12.62 yatay trendin desteği, 12.57 ise 200 günlük ortalama desteği olarak denk geliyor. Burada yakın destek noktaları ise yani trend çizgisi ve 200 günlük ortalamadan önceki destekler ise 13.06 8 günlük desteği önemli takip edilmeli ve 50 günlük ortalaması olan 12.95'lik ortalama desteği takip edilmek zorunda. Şimdi burada yatay trendi çizdikten sonra tepe noktasından bir çizgi atmakla beraber şu kısım bize bir yön gösterecektir. Yani dük yaptığı nokta var ya, şu kısım. Burası bir dük seviyesidir. Burada biliyorsunuz üçgen formasyonlarında eğitimlerde bunları detaylı olarak göstermiştim. Şu an çok fazla zaman olmadığı için anlatamıyorum. Buradaki derinlik yukarı yönlü kırmasıyla beraber formasyon hedefini verecektir. Buradaki derinliği çizerken de hemen bir işaret okuyla şu kısmı referans olarak alıp bu kısmı da direncin sonuna koyuyorum. Direnci kırdığı nokta önemli. Bu kısmı koyduğumuzda ortalama bir hedef almak gerekirse görmüş olduğunuz gibi hissenin 15.98'lik bir formasyon hedefi olduğunu bizlere gösteriyor. Tabi buradaki onay noktası çok önemli. Kırdığı onay noktası, hacim ve indikatörlere çok iyi bakmak lazım. Bu bir üçgen formasyondur. Bunu kendiniz de çizerek bir analiz yapabilirsiniz. Zaten tepeye koyduğumuzda burada bir kanal içerisine girmiş görünüyor. Bu kanal bize yol gösterebilir. Formasyon da direnç kırmasıyla beraber hacim ve indikatör hareketleriyle takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi çizmiş olduğumuz çizgi dük çizgisi bize 13.23'lük dük desteği olduğunu gösteriyor aynı zamanda. Yukarı yönlü hareketlerde ise yani bar direncini de alarak burada 13.53'ün üzerine atmasıyla beraber yukarı yönlü trendin onayının geleceğini tahmin edebiliriz. Ama en önemli olay burada çizmiş olduğumuz formasyon çizgiler ve ortalamayla beraber destek noktalarını çok iyi takip etmeniz gerekir Hektaş'ta değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Çemtaş. Bu haftaki hisselerde bir kafiye uyumu da gözümden kaçmadı değil. Şimdi Çemtaş'ta aynı şekilde dikkat edin. Bu kısımda bir yatay trend söz konusu. Yatay trendin artık hacim gelmesiyle beraber yukarı yönlü kırmak istediğini görüyorum, açıkça söyleyeyim. Burada yukarı yönlü kırmasıyla beraber, tabii hacmin gelmesiyle beraber artık formasyon oluşumları, indikatör oluşumları, indikatörlerin yukarı yönlü, trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini görüyoruz. Ama en büyük olay şurada görmüş olduğunuz hacim barının 20 günlük ortalamanın üzerine atması ve bu bağlamda 20 günlük ortalamanın üzerindeki hareketlerde dikkat edin. Ortalamaların üzerine atarak kapatmış olması hisse adına gayet olumlu. 15.24 kapatan hissede takip edilmesi gereken yakın destek noktası 14.97, 8 günlük ortalama desteği 14.78 olarak takip edilebilir. Daha önce test etmiş olduğu şuradaki zirve bar direnci 16 16.24 bar direnci bizler için artık orada önemli bir direnç olmuş, önemli bir psikolojik direnç olmuş. 16.24'lük bar direnci, yani bir önceki tepe hedefi takip edilerek direnç seviyesini oraya koyabilirsiniz. Destek rakamları söylediğim gibi yakın destek noktası 14.97 ve 14.78 noktaları takip edilmeli. Hacimdeki artış ve indikatör hareketleri gayet olumlu hissede. Önemli olan pozisyonlarınızı açtığınızda her ne olursa olsun, tekrar söylüyorum, endeksteki rakama dikkat etmekten ziyade elinizdeki hissenin stop seviyesinin altında olup olmaması sizleri daha ilgilendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Albaraka. Şimdi Albaraka'ya baktığımızda banka sektöründe aslında şöyle bir şey var. Hani belli zamanlarda tepeleri oluşturmuş. Şu anda bu noktada düşen trend sonrasında, yani şu kısma baktığımızda düşen trend sonrasında bir dük yapmış ve dükü de sert yapmış. Burada gelen hacimlerle beraber dükü desteklemiş. Dükü desteklemesiyle beraber trend yönü yukarı yönü kırmış. İndikatörler de bu trend yönünü desteklemiş. Peki bundan sonra ne olur hissede? Şu an hacme bakılırsa hissedeki yükselişin yeni başlanıldığı dikkatimi çekiyor. Ama bundan sonra ne olur sorusuna gelinirse burada da aynı şekilde, yani yukarı yönlü hareketleri görmekten ziyade bir Fibonacci çekerek Fibonacci ile beraber test edebiliriz. Şu noktayı dip olarak alalım. Şu noktayı da tepe olarak aldığımızda yakın dip noktasında ve yukarı yönlü hareketlerde direnç ve destek oluşturalım kendimize. Şimdi dük çizgisinin üzerinde hareketler gayet olumlu. Gördünüz şu an %61.8'lik, yani 1.91 direncini hedef yapmış. Aşağı yönlü hareketlerde ise 1.85 yakın destek olarak takip edilebilir. 1.80 ve 1.72'de ortalama desteği olarak takip edilebilir hissede değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin son hissesi Gersan Elektrik, Gerel. Şimdi Gerel'de hoşuma giden bir durum var. Aslında oluşumu yeni yakalamışız. Dikkat edin, burada düşen trend sonrasında oluşan bir bar, hatta yani yatay bant üzerinden çıkmış ve düşen trendi yukarı yönlü kırması hisse özelinde gayet iyi, gayet olumlu ve buradaki oluşumu hacimle beraber yapmış olması benim için yeterli bir nedendir. Yani düşen trendi hacim yukarı yönlü kırıp onaylıyorsa benim için yeterlidir. Bundan sonra takip edeceğim kısımlar, takip edeceğim ikinci etaplar şu. Kapattığı nokta 21 günlük ortalamasında, yani 6.32'de kapatmış. Yukarı yönlü hareketlerde 50 günlük ortalaması olan 6.52 yakın direnci takip etmek zorundayız. Ters yönlü hareketlerde, yani trend yönü aşağı yönü gelirse 8 günlük ortalaması olan 6.15 bandı bizler için ilk destek ve görmüş olduğunuz kırmızı çizginin altındaki hareketler ise kesin stop noktasıdır. Bu iki noktanın altına inmesiyle beraber gördüğünüz bu yeşil çizgi, yani 200 günlük ortalama 5.17'ye değebilir mi?
Değebilir ya da değemez. Buraya teknik olarak baktığımızda bu iki noktanın altında bu ikinci destek olarak gözüktüğü için bizim 8 günlük ortalama ve kırmızı çizginin altında kesinlikle pozisyonumuzu kapatmamız lazım. Yukarı yönlü hareketlerde 6.52 direnç geçilmesiyle beraber yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama önemli olan destek seviyelerimizi koruyabilmek. Yani destek altında pozisyonlarımızı stop edebilmek. Bu kısım asıl, yani borsadaki en önemli noktadır değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki hisseleri sizlerle paylaştım sevgili dostlar. Umarım faydasını görürsünüz. Umarım anlatmış olduğum teknik analiz yöntemiyle sizler de bu hisseleri değerlendirerek kendi kararlarınızı verebilirsiniz. Amacım sizlere fayda sağlamak. Eğitim babında bir paylaşım yaptım. Özellikle tekrar söylüyorum, videonun başında söylediğim gibi endeksin ne yönlü gideceğinden ziyade elinizdeki hissenin stop olup olmadığına dikkat edin. Endeks yukarı yönlü giderse psikolojik olarak pozisyon açmanızda fayda sağlar. Aşağı yönlü giderse stop olmanızda fayda sağlar. Yani bu mantıkta bakmanız daha iyi. Endeksin kaç olduğundan ziyade elinizdeki hissenin direnç kırıp ya da destek kırması sizler adına daha önemli olsun değerli dostlar. Tekrar söylüyorum, Twitter hesabım Yaman Alt İhsan hesabından takip ederek borsa, ekonomi, dolar, altınla ilgili paylaşımlarımı bu sayfadan takip edebilirsiniz. YouTube kanalım görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Bildirimleri buradan açarak paylaşmış olduğum videolarla ilgili bildirimleri anında alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu konuda sizlere rica ediyorum. Bir sonraki videoda salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın.